Teçhizat lazım.
Oğlum Raze'e dört yüz elli sekiz vurmuşum lan.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
dört yüz elli sekiz ne amına? <laughs> Ne bileyim oğlum, şaşırdım şu anda. Sadece bir tane kafa gitmiş bir de.
Acımak yok.
Görüş sağlıyorum.
Double door sislesene. Buraya sis attılar. Geliyorlar.
Uç bakalım.
Döndüm ben de direkt.
Girdiler.
Ben de döndüm.
Bana avcı derler.
Arkalarındayım bir dakika.
İki var double door.
Bir düşman kaldı.